Evet, bugün bu görmüş olduğunuz bu küçük çiçeklerin yapımını öğreteceğim. İsterseniz halhal yapabilirsiniz. İsterseniz küpelere de bir tane bir tane yapabilirsiniz. beş tane kristale ihtiyacınız var. Şöyle koyalım hemen. Şu aralara da kum boncukla da şu şekilde geçebilirsiniz aralara. Halhal da olur dedim. Kolye de olur. Kolye ucu, küpe, her şeyi de yapabilirsiniz. beş tane sıfır dört numara kristalim var. Şöyle Cablonex marka on bir numarada kumum, Cablonex marka kumum var. on bir numarada kum boncuk. Kum boncuğum var. Şimdi misinamızda yirmilik misina kullanıyoruz. Hemen misinamızdan şöyle bir metre kadar keselim. Evet, kestikten sonra hemen dört tane, şöyle dört tane kristalimizi aldıktan sonra bir tane büyük boy Cablonex marka on bir numara kum boncuğumuzu da alalım. Şu şekilde aşağıya doğru geldik. Evet, bu şekilde geldikten sonra misinamızın bu şekilde bu tarafından aldığımız sarı boncuktan bu şekilde geçtik. Evet, bu şekilde geçtikten sonra hemen şöyle getirdik. Hemen bu tarafımızdaki ipi kristallerimizin içinden şöyle, evet, bu şekilde geçtikten sonra bu tarafı da aynı tutuyoruz. Şöyle aşağıdan, şöyle aşağıdan iki taraftan da geçiyorsunuz. Evet, bu şekilde, evet, bu şekilde olduktan sonra hemen Bir tarafımıza bir taraftaki kristal geçiriyoruz. Bir taraftan iğneli gidelim, bir taraftan iğnesiz. İğnesiz de yapabilirsiniz. Şu şekilde bir tane kristali bu tarafa aldıktan sonra hemen öbür taraftaki şöyle iğnemizle, evet, bu şekilde olduktan sonra beş tane kum boncuk alıyoruz. Şöyle beş tane kum aldık. Hemen aşağıya indirin. Şöyle aşağıdan indirelim. Evet, yapmamız gereken şöyle yapmamız gereken kristalden ve beş boncuktan tamamından geçmek. Evet, bu şekilde geçtikten sonra şöyle iki ipinizi de iki ipi de bir araya getirdik. İkisini bir düğüm atıyoruz şimdi. Evet, başta atmadığımız düğümü bu şekilde üç kere attıktan sonra hemen kristalimizden geçtik. Hemen bu taraftakini de geçtikten sonra evet, bu şekilde çiçeğimiz hazır oldu. Hemen dibinden keserek bırakabilirsiniz. Tekrar yapacağım. Evet, bu şekilde tek tek hazırlayabilirsiniz. Geçiş noktanız yukarıda. Şöyle şu şekilde kum boncukta yaparsanız, incide yaparsanız bu şekilde sıraladıktan sonra tam ortadaki boncuğunuzdan geçerek bunu yapabilirsiniz. Küpelerinize de her türlü halhal yapımında da kum boncuklarla da kristal boncuklarla da dizebilirsiniz. Ara süsünüz olur. Şimdi tekrar yapalım. Bu sefer maviden yapalım. dört tane kristalimizi alıyoruz. Bir tane de Cablonex marka büyük boy.
Şöyle iki, iki iğne, iki iplikle gidiyoruz misinamızla. Şimdi bu tarafa dört kristal, bir tane sarı boncuk aldık. Hemen diğer tarafımızdan sarı boncuğun geçmediği taraftan şöyle ikisinden geçiriyoruz. Şöyle geçirdikten sonra hemen tutuyoruz. Şöyle aşağı doğru getirdik boncuğumuzu. Hemen bu taraftaki misinamızı bu şekilde içinden boş şekilde geçiriyoruz. Şimdi çeviriyoruz bu tarafa. Bu tarafı da aynı işlemi misinamızla şöyle ikisinden de geçiyoruz. Hemen bu tarafa bir tane kristal aldık. Şöyle kristal aldık. Hemen bu taraftan geçmediğimiz taraftan misina, misinanızın çıkış yönünün tam tersinden geçiyorsunuz her zaman. Evet, bu şekilde evet sıkıştırıyoruz. Evet, mavişimiz de oldu. Şimdi dört beş tane kum alıyoruz. Şöyle beş tane kum boncuğu aldık. Hemen aşağıya indirin. Şöyle indirdikten sonra bu taraftan şöyle bu taraftan kristalden ve beş kumdan aşağıya doğru iniyoruz. Şöyle indikten sonra iki ipim de şu şekilde bu tarafa geldikten sonra hemen düğüm atmaya başlıyoruz. bir, iki ve üç tane düğüm atarak şöyle üç tane düğümümüzü attık. Hemen misinamızı alarak evet bu taraftan geçelim. Bunu da aynı şekilde Geçelim. Bu taraftan çıkmıştık hemen. Evet, misinamızı keselim. Şöyle misinamızı alalım. Ama çok güzel bir model olduk. Her rengi başka güzel. Şöyle bu şekilde hepsini tek tek yapabilirsiniz. Çok da güzel. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Beğen tuşuna basmayı unutmayın.